Ne yapıyoruz? Tuz seramiği. Neymiş?
Seni.
Yani hamur.
Yani bana.
Hadi bakalım koy.
Yani bana değil mi?
Malzemeleri koy. Evet, bir bardak tuz. Dök hepsini. Aferin. Unu da dök.
Ay.
Ha, içinde kalmış. Ver ben sıyırayım. Sen unu dök.
Oo.
Yavaş yavaş da suyu ben dökeyim. Sen karıştır. Önce onları karıştıralım. Yavaş karıştır. Dökülecek dışarıya anneciğim, dikkatli. Bu elinle leğeni tut. Heh, dök. Sallanmasın. Hadi bakalım. Dışarıya çıkartma annem. Ben şimdi unu dök, suyu dökeyim. Karıştır bakalım. Leğeni tut bir elinle ve de yavaş. Tamam mı? Dışarıya taşırmadan tut leğeni.
Ona fazla geldi o.
Biraz daha su koyacağız. Karıştır bakalım.
Sıkı.
Yavaş karıştır başta.
Ay.
Karıştır, karıştır, karıştır. Bak buradaki unları da al. Aç bakalım birazcık. Dizlerine otur, rahatla aç. Evet, süpersin. <laughs> Dur yapıştır.
Ay ya.
Yavaş bastır, çok bastırma.
<laughs>
Aferin. Biraz daha. Bakalım elini koyalım. Tamam, koyma. Azıcık daha açabilirsin. Bakalım, elini koyalım. Bastırma. Sadece elinin şey, şeyini alacağız. Biraz daha açalım. Şimdi sen elini bana bırak. Aç böyle bunu. Parmaklarını böyle aç. Havada. Heh, çok açma. Biraz aç. Biraz. Böyle birazcık. Böyle. Şimdi hiç kıpırdatma, tamam mı? Bana bırak elini. Hiç kıpırdatma. Hiç kıpırdatma. Hiç kıpırdatma. Hiç kıpırdatma. Parmaklarının izini alıyorum. Avucunun izini. Kıpırdatma parmaklarını aşkım. Bastır böyle bileğini. Dikkatlice kaldır. Kaldır dikkatlice. Ah, çok güzel oldu. Dur şimdi bozma. Bekle şimdi. Bunu böyle keseceğiz.
Bundan
Ee, düz olsun diye. Neyle kes? E, basma annem, yapma, bozulur.
Neyle şeklini alabiliriz? Bıçakla yapalım.
Ne var mı?
Tamam ama bozulur şimdi. Onu pişireceğiz. Bu kalanlarını ben sana vereceğim. Elimizin izini çıkarttık. Yusuf'un eli çok büyümüş. <laughs> Bunu şimdi pişireceğiz. Kurusun diye. Sonra da boyama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Hamurumuz pişti. Şimdi boyayacağız. Yusuf'un elleri kocaman olmuş ya. Boyayalım şimdi.
Var mı?
Bak yeni fırçalar aldım sana. Bak içini,
Artık onu eskidi değil mi o?
iç parmaklarını mavi boyayalım.
Güzel.
Biraz böyle sudan al. Bak bir tane parmağı ben göstereyim sana. Tamam mı? Küçük parmağı ben göstereyim. Böyle dışarıya taşırmayacaksın.
Zaten kolay. Zaten hamur.
Evet, al bakalım.
Değil mi? Her yeri dersin yapayım.
Devam et. Hı hı. Birazcık suya, ucunu suya bandır. Ve dizlerine otur ki hamurunu güzelce rahatla boyayabilirsin. Fırçanı da böyle ucundan tut.
Başka sen niye boyamıyorsun?
Hı.
Hı?
Ben de boyayacağım. Ama hamura kaçırıyorsun. Bak buralarını dışarılarına kaçırmaman lazım. Buradan elinin böyle izinden boyayacaksın. Evet arkadaşlar, avucunun içine Yusuf boyadı. Şimdi dışarılarını boyayacak. Dışarısını ne renk boyamak istersin?
Dondurmam yok.
Dışarısını ne renk boyamak istersin anneciğim?
Hmm, yeşil.
Yeşil yıka fırçanı. Al bakalım. Fırçanı yıka.
Ay.
Yavaş.
Yıkadım. Yeşil.
Beyaz olan yerlere dikkatlice sür. Maviye yaklaştığın zaman dikkatli, tamam mı? Oralarını hızlı boyayabilirsin. Sadece maviye yaklaşınca yavaşlayacaksın. Ben ne renk Etkinliğimiz bitti. Çok güzel boyadık. Ben bunu boyadım. Yusuf da bunu boyadı. Yusuf'un el izi olarak hatıra olarak saklayacağız. Buradan da asacağız onları Yusuf'un odasına. Arkadaşlar süsümüzü yaptık. Duvara astık Yusuf'un el izi. Çek anneciğim, gösterelim arkadaşlara da. Elini çek. Çok güzel oldu. Bay bay yap annem.
Baba.